Bir gönül borcumuz var bizim.
Düşüncelerin, inançların üzerinden tankların geçtiği, özgürlüklerin yok sayıldığı 28 Şubat zulmünü unutmadık, unutturmayacağız.
Türkiye'de düşüncelerin, inançların, kimliklerin üzerlerinden tankların geçtiği o 28 Şubat günlerinden bu zamana kadar gelebilmemizde sizin çok büyük bir emeğiniz var. Bu kalpler size çok minnettar.
Binlerce kız kardeşlerimizin eğitim hayatından mahrum bırakıldığı, İmam Hatip okullarında öğrencilerin zulme maruz kaldığı elim bir hadise. Bu uğurda mücadele vermiş olan herkesten Allah razı olsun diyoruz.
Biz bugün eğitim özgürlüğüne kavuştuysak 28 Şubat'ta bu mücadeleyi veren büyüklerimiz sayesindedir. Allah onlardan razı olsun.
İlim ahlakı ve toplum yaşamı birer bayrak yarışına benzer. Haleflerimize devretmek üzere bayrağı seleflerimizden devraldık. 28 Şubat döneminde inandığı dava uğruna ömrünü ve umutlarını hiçe sayan aziz 28 Şubat mücahitlerini saygı ve minnetle anıyorum.
Öz vatanında garip, öz vatanında parca olanların hikayesi diye anlattılar bize 28 Şubat'ı. Sizler cefasını çektiniz, bedelini ödediniz. Şimdi bize düşen bir dava şuuru ile geçmişini unutmadan geleceğe bakmak olacaktır.
28 Şubat, tesettür, İmam Hatip, ikna odası sorunundan ibaret değil. Bedelini ödemediğimiz hiçbir zafer bizim değildir. Bedelini ödeyen ve buna razı olanlar ne mutlu. Allah hepsinden razı olsun.
Dini vecibelerini yerine getirmek isteyen Müslümanların bir nevi kamusal alanlardan silindiği, bu uğurda mağduriyet yaşamış ve mücadele vermiş, ahirete intikal etmiş olanlara Allah'tan rahmet, hayatta olanlara da minnet ve şükranlarımızı sunarız.
Bundan 22 yıl önce, 28 Şubat günü, inanç özgürlüğüne, hak ve adalete, istikbalimize darbe vurulan gündür.
28 Şubat büyük acılara ve canlara mal oldu. Bugün sizin gözyaşlarınızın temsiliyiz. Sizleri saygıyla, minnetle anıyoruz.
Kız kardeşlerimiz tesettürlü bir şekilde okullarına rahat bir şekilde girebiliyorlarsa bunu o gün onurlu bir şekilde mücadele eden büyüklerimize borçluyuz.
Şu an başörtü özgürlüğü varsa sizin sayenizdedir. Biz sizden razıyız, Allah da sizden razı olsun.
Cumhuriyet tarihimizin ve demokrasimizin kara lekesidir 28 Şubat.
Bugün 28 Şubat 2019. O kara günden hiçbir eser kalmadı. Yılmadığınız ve bu zulme dayandığınız için sizlere minnettarız.
Memleketimizin selameti için o günlerden bugünlere her türlü fedakarlığı yapan herkese minnettarız. 28 Şubat'ı unutmadık, unutturmayacağız.
Eğitim için gittiğiniz gurbette göstermiş olduğunuz başarı bizler için bir umut olmuştur. Bizler vermiş olduğunuz mücadelenin devamlısı olacağız.
Ama siz pes etmediniz. Tüm zorluklara göğüs gerdiniz, direndiniz ve sabrettiniz.
Bizler bugün ilkokul sıralarından üniversite dersliklerine kadar başörtümüzle ve giyimimizle rahatça bir eğitim görebiliyorsak, bu sizin zamanında vermiş olduğunuz mücadele sayesindedir.
Bunun için size minnettarız.
Bez parçası dedikleri Allah'ın ayetini takanlara geri kafalı dediler. Ama başörtülerin de nereye gelebileceğini görmediler. Allah sizden razı olsun.
Dünyayı ahirete değiştirmeye çalıştılar, başımızdaki örtüleri çıkarmak istediler. Siz buna izin vermediniz. Biz sizden razıyız, Allah sizden razı olsun.
İnnallâhe me'as-sâbirin. Şüphesiz Allah sabredenlerle birliktedir. Başörtü özgürlüğünü bizlere kazandırdığınız için hepinize teşekkür ederim.
Değerli hocam, 28 Şubat'ın tanığı olarak çektiğiniz çile, göstermiş olduğunuz mücadele bizlere örnek olacaktır.
Bu davanın mağdurlarına, kahramanlarına ve bugünkü refahın baş mimarlarına tüm insanlık adına bir gönül borcumuz var bizim.
Kadınların başörtüsüyle okullara sokulmadığı günlerden, başörtümüzü amfilerdeki yerlerimizi aldığımız günlere gelmemizde sizin dik duruşunuz çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederiz.
Cumhuriyet tarihine bir kara leke olarak sürülen 28 Şubat'ın yıl dönümünde bizlere cesaret ve fedakarlıklarıyla örnek olup bugün bizlerin daha özgür bir şekilde yaşamasına vesile olan büyüklerimize bugünün gençleri olarak minnettarız.
28 Şubat İmam Hatiplerin kapılarına kilit vurulmasıdır. 28 Şubat memurların pantolonu kırışık, bu adam namaz kılıyor denilerek fişlenmesidir. 28 Şubat ikna odaları kurularak başörtülü öğrencilere psikolojik baskı uygulanmasıdır. 28 Şubat'ta mücadele veren tüm büyüklerimizden Allah razı olsun.
Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz bugün sizlerin 28 Şubat'ta vermiş olduğunuz mücadelenin meyvelerini yiyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Bizler 28 Şubat'ı yaşamadık belki ama onu annemizden, babamızdan, büyüklerimizden dinledik ve bildik ki bu 28 Şubat onların kalbinde büyük bir yara açmış ve onlara denmiş ki 28 Şubat 1000 yıl sürecek ama Rabbim buna izin vermemiş. Biz de bilinçli birer birey olacağız ve o günlerin tekrar gelmemesi için elimizden geleni yapacağız.
Bugün 28 Şubat. Her ne kadar o günleri görmemiş olsak da yapılan zulümlerin bilincindeyiz. Bizler bugün eğitimlerimize rahatça devam edebiliyorsak zamanında bu zulümlere göğüs germiş büyüklerimiz sayesindedir. Allah o günleri tekrar yaşatmasın.
Eğer siz olmasaydınız dağa kaçan çakalların yavruları gibi kurtlara yem olabilirdik. Allah sizden razı olsun.
Bize neyi verirlerse versinler bu başörtüden vazgeçmeyeceğimizi bize öğrettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Biz sizden razı olduk, Allah da sizden razı olsun.
Annem bu olaydan her bahsettiğinde başımdaki başörtünün değerini bir daha anlıyor ve şükrediyorum. Biz sizden razıyız, Allah da sizden razı.
La tehsen innallâhe ma'na. Üzülme, Allah bizimledir.
Tesettür aşktır. Sevene ayet, sevmeyene bez parçasıdır. Dünya bir olsa dahi başımızdaki örtüyü çıkartamayacaklarını gösterdiğiniz için teşekkür ederim.
Bunca zorluklara rağmen direncinizi kaybetmediniz, inancınızı kaybetmediniz. Biz başımızdaki örtünün değerini sizin sayenizde anladık. Biz sizden razıyız, Allah da sizden razı olsun.
Zamanlar karanfiller vardı başörtüsüyle üniversite kapısından alınmayan. Şimdi ise o karanfillerin gözyaşlarıyla ıslanan başörtüsünü takıyoruz. Allah sizden razı olsun. Hakkınızı helal edin.